Onun bunun çocukları, tuh, Allah belanızı versin, yuh Allah cezanızı versin.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan Umbra nasıl kesilir onu öğreteceğim. Yani aslında bana da pek güvenmeyin de ben daha yeni bir tane kestim. Şimdi ikinciyi keseceğim yani. Öyle pek bir özelliğim yok ama bakalım.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Amını ruhunu siktimin pezevengi. Kes! Amına koyarım senin. Kes!
Zaten Umbra'nın 3 farklı olayı var. Yani skill yok ama 3 tane hızlı alev atış şekli var. İlki yavaş, onda yavaş yavaş böyle böyle gide gide vuracağız. Böyle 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 yapacağız. Bakalım. İkinci de biraz daha hızlanıyor. Onda fazla bir şey yok sadece. Biraz daha böyle daha hızlı yapacağız. Üçüncüye durmuyoruz. Sürekli şekilde koşacağız. Bunun için hani scroll da kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Yani İlla full golem olmanıza da gerek yok Umbra'yı kesmek için. Daha yeni kestim ama Varak Sword düştü. Bir de pot düştü 300 tane. Golemle aynı şeyleri veriyor gibi bir şey. Evet arkadaş sırasını saldı bana.
Teşekkür ediyorum.
Diye geldim buraya. Hem Umbra'yı deneyeyim.
Orada gıçını yırtma, düzgün konuş.
Bitiririm belki diye. Geldim. Ben de bildiğimden değil yani. İkinci Umbra'mı keseceğim şimdi. Bir de Dragonite çıkarsa uuu. Tamamdır o zaman. O zaman iş bende. Bakalım. İnşallah ölmeyiz. Ne olacak? Evet, o size öğrettiğim videodan sonra gecesinde aynı taktiği uygulayarak 2 tane golem orb, bir slap, 3 tane de şart düşürmüştüm. Bu şartı daha dün düşürdüm gene, o bir şey değil de. Fazla giremedim oyuna. Bakalım. Bir
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
işte gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş. İlk alevi de yemezsin yani. Bu kadar mesafe açmanıza da gerek yok hani. Böyle daha da yavaş gidebilirsiniz hatta da. Ben şeyim, cahilim, ikinci umbram olduğu için. Yani bakıyorum ben YouTube'a, bunları çeken yok. Türk yok yani. Size de Türkçe anlatım şeklinde çekeyim dedim. Ha gördünüz mü bak. Telefondan da Dolayı tıklayamadım. Dedim çekeyim dedim, kardeşlerim bilgilensin dedim. Hani dedim amına koydum yani yerinde dedim yok kimse çeken yok. Umbra bayağı vuruyor. Herhalde burada vuruyor mu bilmiyorum.
Bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh!
Bu sırada geri çekiliyorsunuz birazcık. Şöyle orta hızda koşuyorum ben. Şöyle bir rota belirleyin kendinize. Bu hele 3. seviyede bu rotayı belirleyin cidden. Çünkü hep rota üzerinde koşmanız lazım. Daha fazla şey yaparsanız sıkıntı çıkar. 3. levele daha gelmedik.
Kim geldi? Bak bak geleni gördünüz mü arkadaşlar? Dar delik geldi. Dar büzüklü amına kodumun çocuğu geldi.
Bu ikinci level nedense beni bir sıkıyor böyle. Anlamadım nedenden dolayı. Biraz değişik yavaş gidiyor ya. Bu orta hızı çözemedim daha ilk umbra. İkinci. Ha tamam, hız bu. Ha, bu hızla giderseniz yavaş yavaş bir sıkıntı yok. Bu da beklesin bir zahmet. Ağlamasın.
Puh!
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Dediğim olay buydu. Rota çiziyorsunuz kendinize, görüyor musunuz? Ha böyle. Düz bir çizgi üzerinde. İlk defa bu kadar düzgün rota çizdim ama. Adamları da öldüreyim. <laughs> Dur öldürürüm birazdan. Bu şekilde kendinize rota çiziyorsunuz. Aşağı inip sonra rotaya devam. Aynı şekilde tekrarlayın ama benim gibi kendi alevinize basmayın yoksa ölürsünüz. Ulan gidip de videoda ölmeyeyim ya. Bu arada alevlerin hiçbirini yemezseniz pottan çok kâr ediyorsunuz burada. Burada hani golemdeki gibi rahatça pot kasılabilir. Şu şekilde. O kadar zor değil arkadaşlar. Denediğiniz zaman her şey kolaylaşıyor hemen birden böyle. Yani daha ikinci golemim ama deneyene kadar ben de bilmiyordum. Öldüreyim mi? Dur, bu turda ölmezse öldürteceğim bizimkileri. <laughs> Lan Umbra köşeye gitti. Burada ne yapacağız?
Kendimize köşeye göre rota çizeriz biz de. Ananı avradını. İşte tam beklediğimiz olay buydu. Geri gidelim. Umbra köşeye giderse ölüyorsunuz arkadaşlar. Bu Allah'ın emri. Evet. Ulan videoyu güzel bir şey düşeydim bari. Kaç pot veriyor? Güzel verdi. Scroll kaç verdi? O da iyi verdi. İşte verdi droplar bunlar. Şansınız varsa Dragon'a düşürürsünüz.
Anlayan anlar, anlamayana da bora.